Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet kısa videolarla paylaştığım mı uzun videolar olarak uzun video olarak göstermeye başlayacağım. Bir tane böyle ruj aldım arkadaşlar. Rujunu hatta açayım. Rengini göstereyim. Kısa videoda görmemişsiniz. Arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yerde çekiyorum çünkü e, yatağım dolu olduğu için yani çekmek zorundayım. Evet arkadaşlar. Bir tane böyle B T S'li arkadaşlar. Black e, defter. Bir tane böyle Blackpink'li defter. Arkası da böyle. Şöyle hatta arkadaşlar böyle bir dergi. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle posterler. Arkadaşlar ben bir elimi yıkayayım. Yani elimi yıkayayım. Elimi sileyim, geliyorum. Evet arkadaşlar elimi sildim ve geldim. Şimdi dergi zamanı K-pop'a özel iki bin yirmi iki üçüncü üç göz. Ve hediyelerimizi okuyorum arkadaşlar. altmış sekiz poster, kırk beş sticker, on altı vocal card, iki yani sekiz Bizans kart, e, altı telefon aksesuarı, bir B T S, bir Blackpink defteri. Arkadaşlar e, defterleri gösterdim arkadaşlar. Şunlar defter. Defteri ben kullanırım. Ama okulda kullanmam. Okul, bir de böyle işte arkadaşlar bu da stickerları. Ee, arkadan göstereceğim stickerları en son. Blackpink'in tam bir şeyi arkadaşlar. B T S'in tam bir şeyi. Ee, ayrı ayrı fotoğrafları da var. Ama B T S ayrı ayrı fotoğrafları yok arkadaşlar. yedi kişi oldukları için sığdırdıklarını koymuşlar arkadaşlar. Bir tane evet. Şu posterleri arkadaşlar şöyle ben bir açayım. Arkalı önlü arkadaşlar. Hangisini kullanırsınız diyorlar. Böyle bir tane arkadaşlar. Bunu hatta size şöyle elimle göstereyim. Şurada Rose, Jennie, Rose, Jisoo ve Lisa. Arkadaşlar burada Asapens. Yani isimlerini pek okuyamıyorum. Bir de Teasy var. Arkasına çevirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar arkasını çevirdim. Böyle. Ee, böyle. Çoğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar şunun arkasını göstereyim. Zoomlamıyor ki. Ben kullanacağım şu Blackpink arkadaşlar. Şimdi geçtik. Evet. Öteki posterle de geldik. Evet, biraz zoomlamıyor ama. Heh. Evet. B T S'i pek kullanmam diyorum. Duvarımda yer varsa kullanırım. Kullanırım bunları da tatlı ama yani. Arkadaşlar. Yani de böyle. <laughs> Yani B T S'ten anca bir tane şeyimi koymuşlar. Buraya da B T S fotoğrafını koysalardı güzel olurdu. Hadi öteki posterin arkasına geçelim. Hop. Öteki sayfaya geçtik. Arka sayfaya geçtik şöyle. Vız vız. Üç kişi. Arkadaşlar. Şöyle. Twitch. Bunu da üç tane koymuşlar. Bilmiyorum. Bunun yedi tane değil mi? Kızlar neyse arkadaşlar. Başka. Böyle. Şimdi öteki postere geçelim. Evet. Bu da son poster. Bir de bunun arkası var arkadaşlar. Şöyle. Zoomlasa. Arkadaşlar böyle Twitch E Y X G Böyle. Böyle arkadaşlar. Bunun arkasına geçip geliyorum. Evet, geçtim. Böyle arkadaşlar. Hızlı hızlı gösteriyorum. Böyle. Ve şimdi şu deftere geçelim. Evet arkadaşlar. Bu B T S'in defteri. Kası böyle. Bu da Blackpink'in defteri. Kası da böyle. Şimdi şunlara geçelim arkadaşlar. Evet.
Şöyle Blackpink ve N S P Bizans kartları. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Blackpink'i kullanacağım. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Böyle. Ve bu da şöyle. Jisoo, Suga, Tuzi böyle doğum günlerinin yazıyor arkadaşlar. E şimdi şuna geçelim. Arkadaşlar K-pop evreni böyle. E, EXO şeyi böyle K-pop evreninde neler oluyor şöyle haberler. Genel haberler ne kadar ay şey arkadaşlar, sürpriz kutu, böyle röportaj, ki EXO'nun hayat dersi, e, Superfan yani buraya arkadaşlar böyle şunu dolduracağım. Kan grubumu bilmiyorum. Burcumu biliyorum. Bizans'ını biliyorum. E böyle idollerin yaş stilleri. Şarkı bu ve Blackpink hep yanında. Rose, Jisoo, Lisa, Rose, Lisa ve Jennie. Ama ya şeylere yazık olmuş. Jennie ve Lisa'ya, Jisoo'ya. Bak bunlar iki tane. Bunlar bir tane. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.